Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Karakter olarak sert bir karakteri vardır. Presa Canario'nun sertliği doğaçlama gelişen, kendi özgüveni ve öz duygularıyla bir insan gibi nerede ne yapmasını bilen bir ırktır. Mesela Presa Canario'lara görüyorum ki ellerinde kolluklarla ısıtma yaparlar. 2 aylıkken buna başlatırlar. İşte kırbaçlarla döverekten vesaire filan. Böyle bir köpek yetiştirim şekli yoktur bir kere. Çene yapısı oturmamış köpeğin ağzına bez koyularaktan böyle yetişir. Şimdi bu kadar böyle tetikleye tetikleye yetiştirdiğiniz Presa Canario evet çok sert olur. Ama şunu da sakın unutmayın. Kendimden örnek vereyim. İkizlerim var. Aynı anda doğdular. Biri kız, biri erkek. Erkek daha baskın olması gerekirken kız lavabo tezgahının yanına koyduğum zaman atla kızım dediğim zaman gözü kapalı bir şekilde atlıyor. Oğlum atla dediğim zaman böyle bir tereddüt ediyor. Şimdi biri benim oğlum, biri benim kızım, öbürü benim oğlum değil mi? Örnek veriyorlar ya, Presa Canario sert olmalıdır, agresif olmalıdır, öyle olmalıdır, böyle olmalıdır. Gerçeği budur. Al, hayatımızdan örnek veriyorum. Sahip olduğumuz yavru. Yani annesi de baskın karakterli, babası da baskın karakterli. Çocuğumun bir tanesi daha çekingen. Şimdi o benim değil mi? İkizler bir de bunlar yani. Yani bu örnek kafanıza otursun. Bu yüzden bazı yavrular sakin, bazı yavrular daha agresyona yakın. Küçük yaştan sert baskılarla onun agresyonu tetiklenecek şekilde yetiştirilmemektedir. Çünkü bu ırkın yasaklanmaması, ırkın bekası için ben maddi ve manevi elimden gelen her şeyi sonuna kadar yapacağım. Irkın doğru karakteri İspanya Tenerife'de de bahsedilmekte. Bu da başka bir videomda uzun uzun anlatacağım sizlere. Yani nasıl durmalıdır? Bir Presa Canario böyle dik durmalıdır, geri atmamalıdır. Ama saldırmamalıdır da ilk. Sesi çok çıkmamalıdır. Hav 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 gür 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 bir sürü Presa Canario videosu izliyorum. Böyle değil. Niye bunu bu şekilde diyorum? Yani yıllarını vermiş hakemler vesairelerle konuşuyorum. Şimdi bir de Türkiye'de sahip olduğumuz arkadaşlar, dostlar, bakanlar, biz de ben de dahil aynı şekilde. Şimdi sahip olduğum köpeğe göre sizi Presa Canario'yu size anlatsam sizi yanlış yönlendiririm. Bu yüzden bunun ana menbaı olan İspanya, Tenerife, Gran Canaria'da bu ırkı incelediğimde bunu görüyorum. Ve bu çekingen yavru da olabilir, Bu çekingen yavruyu ne yapacaksınız? Üretmeyeceksiniz. Ama sahiplenebilirsiniz. Bazılarının buna ihtiyacı var. Drive'ı düşük olabilir. Şimdi örnek vereyim. Gran Canaria'ya gittiğimde bu bahsettiğim yavruyu sahiplenmek istediğim üreticinin son anda vazgeçmişti. İşte onunla kendi damızlıklarıyla sokakta yürüyoruz böyle. Yani görseniz tank gibi 85 kilogramlık falan minimum presa canario'lar. Bir yerden balkondan bir şey düştü. O elimdeki presa canario, dev gibi presa canario'nun böyle kedi gibi büküldüğünü gördüm. 3 tanesinin bir tanesi böyle. Şimdi bu presa canario değil mi? O yüzden bu yanılgılara, üreticilerin bu safsatalarına sakın inanmayın. Her ırkın içerisinde karakterleri, her türlü karakterleri olan köpekler çıkar. Ama emin olun bu ürktü diye sıradan bir köpek gibi de korkak değildir. Bunu da sakın unutmayın. Gelelim karakterindeki başka özelliği. Çocuklarla arası çok iyidir. İkizlerim var, bir tane 3 numara çocuğum var. Çok rahatlıkla yanlarına bırakıyorum. Dişi köpeğimin kemik var ağzında. Kendi yavrusu, erkek köpeğim yaklaştığında hırlıyor, sert bir tepki veriyor. Oğlum arkadan köpeğe en hatalı yaklaşımdır. Arkadan yaklaşıp dokunmasına rağmen <laughs> böyle başını kaldırıp bir bakıyor ona böyle ve hiç ses çıkarmıyor. Bunlar çok güzel duygular. Yani çocuklara karşı çok uygundur. Şöyle derler, workline işte çok atletik, çok enerjik vesaire. Bir arkadaşıma bir köpek sahiplenmesi için vesile oldum. O köpeği ben alacaktım. Yani o kadar muazzam bir drive'a sahip ki köpeği 12-18 saat koşturduğunuz zaman bile yorulmuyor. Ve bu köpek Mastiff ırkı benzetmesi yaptıkları iri kemikli, sarı renkli, fawn renkli bir dişi. Yani baksanız bu Mastiff kanattığından bu Showline, bu obez dede, yani böyle tuhaf saçma saçma ifadelerde bulunuyorlar. Bu ondan. Ama Presa Canario'yu incelediğim zaman dediğim gibi çok yüksek bir rakam. 12-18 saat arası köpeği yoramıyorsunuz. Muazzam bir enerji. Daha 7-8 aylıkken ve bu enerjisini 4-5 saat minimum attırmazsanız ki dağ ortamında yaşıyor bu köpek. Her tarafı özgürlük. Kafesini başlıyor parçalamaya. Yani ben kendi kendime dedim ki 700 metrekareye yakın bir yerde yaşayan biri olarak ya çok güzel anatomisi var. Çok güzel, tam istediğim karakterlerde ama iyi ki almamış. Çünkü ona o yetmez. Şimdi siz böyle bir presa canario ile evde yaşayamazsınız. Evinizi yer. Ne yapacaksınız? Daha sakin karakterli, daha drive düşük presa canario'ların seçiminde bulunacaksınız. Karakter kısmını bu şekilde geçtim. Sorularınızı yöneltin. Ben tekrardan bunun partı olaraktan size yayınlayacağım.